Çok geniş bir perspektifle bıraktın ama zaten yani Galatasaray'da durum 3 aşağı 5 yukarı belli. Senin de dediğin gibi. Yani şöyle bir durum var. Şu anda transfer heyetinde yer alan isimlerin biraz yaptıkları yapacaklarının teminatı gibi bir kredileri var. Çünkü sene başında ilk bölümde konuştuk. Çok faydalı hamleler yapıldı. Galatasaray'ı daha da ileriye taşıyan hamleler yapıldı. Geçen sezon özellikle yaz transfer dönemi biraz sıkıntılı geçmişti Galatasaray adına. Davinson Sanchez dışında çok böyle elle tutulur Galatasaray'a ciddi katkı sağladığını düşünebileceğimiz isim yoktu. Şimdi gelinen noktada bir kere hep bunu tekrarlıyorum çünkü gerçekçi olmakta ve çerçeveyi doğru çizmekte fayda var. Galatasaray'ın zaten hedefi Avrupa olduğu için ve şu anda eldeki kadro aslında sadece önünde lig hedefi olsa Galatasaray'ın çok fazla transfere ihtiyaç duyacak bir kadro değil ama Avrupa için biraz daha vites yükseltmek istiyor Galatasaray yönetimi. Sadece bu sezon değil, işte bazı isimler var önümüzdeki sezonda düşünülerek yapılabilecek hamleler bunlar. Böyle isimler var ama hedefi Avrupa olduğu için zaten elde Roland Sallai var. İlk dönemde Avrupa listesine yazılamamış. Bir değişiklik onunla gerçekleşecek ve zaten 3 tane totalde değişiklik hakkı var Galatasaray'ın. Bunu bir cepte tutmakta fayda var. Yani hamleleri düşünürken ya da beklentileri ayarlarken bunu doğru kurgulamakta fayda var. Birincisi şu an Galatasaray'ın en önemli transferi, en önemli demeyelim ama en çok üstünde durduğu konu stoper transferi. Çünkü sen de az önce pası atarken ifade ettin. Victor Nelsson artık Galatasaray'da ilk kez Okan Hoca bu arada, hatta biz geçen hafta bunu konuşmuştuk, üstüne çıktığı yayında yaptığı röportajda antrenman performansını biraz yükseltmesi gerekiyor dedi. Yani o rotasyonda çok geriye düştü yani şu an 5. sırada.
Hoca çok kibar konuşmuş bu arada, antrenman performansını yükseltmesi gerekiyor derken sanki biraz daha yumuşatmış aslında süreci.
Davinson. Ya Okan Hoca o konuda bence çok doğru bir iletişim yürütüyor. Çünkü Okan Hoca, yine bir kez daha Okan Hoca'yı övmek geldi içimden. Çok hak ettiğini düşünüyorum. <laughs> Öveceğim bir noktasını bulmuşken ondan bahsedeyim. Yani Okan Hoca ile ilgili şu var. O iletişim konusunda zaman zaman işte tabii ki Galatasaray bir başkan kulübü. Her zaman böyle bilinir. Dursun Başkan ilk başta o görevi biraz dağıtmıştı. Erdem Bey'le o görevi paylaşıyorlardı. Çok fazla ön plana çıkmıyordu. Son dönemde de yine çok fazla ön plana çıkmıyor ama orada zaman zaman işler sıkıştığında, özellikle geçen yaz bu transfer süreçlerinde sıkıntılar yaşandığında Okan Hoca yani kendini tabiri caizse ateşe atma pahasına bazı açıklamalar yaptı. Yönetimin yanında olduğunu, çalışmalar konusunda sabırlı olunması gerektiğini, ki bu her teknik adamın yapacağı bir şey değil ama yani hep söylüyoruz 11-12 yaşında Florya'nın içine girmiş. O 4 sezon şampiyonluk Galatasaray tarihinin en başarılı döneminin en önemli yıldızlarından bir tanesi ama onlar da şimdi buradan bakıldığında böyle çok şaşalı bir lale devri gibi gözüküyor olabilir Galatasaray'dır ama o süreçlerde şöyle anlar var mesela Galatasaraylı oyuncular paralarını almadıkları için Florya Metin Oktay tesislerinin yakınındaki bir restoranda toplanıp antrenmana çıkmama durumlarına gelinen süreçler var o 4 yıllık dönemde. O kadar kolay gerçekleşmiş bir şey değil. O süreçleri yaşadığı için, oralarda da takımın liderlerinden biri olduğu için çok büyük tecrübesi var. İletişimi bence çok doğru yönetiyor. Yine Nelsson'a dönecek olursak Ya hoca antrenman performansından bahsediyor ama bence oyuncu yapısı, Nelsson kötü bir oyuncu olarak bunu asla söylemiyorum. Mesela ilk bölümde ekleme yapmak istemiştim ama Erdem'i kesmek istemedim. Yani bence En-Nesyri de Fenerbahçe için uygun bir profil değil. Yani Türkiye Ligi'nde bir takımı şampiyonluğa taşıyacak bir oyuncu değil. Çok iyi bir oyuncu. Bunlar ayrı şeyler. Nelsson için de aynı şeyi söylüyorum. Büyük takımda, yani Galatasaray gibi, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi ya da Avrupa'da kalburüstü şampiyonluğa oynayan, hücum futbolu oynayan takımlara çok uygun bir stoper değil Nelsson. Biz biraz illüzyon yaşadık bu konuda ki iyi performansları oldu. Hakkını yiyemeyiz. Yani 2 sene şampiyonluklarda önemli katkıları oldu ama doğru profil değil. Çünkü önde baskıya katılmıyor. Belli bir ezberi var. Geride bekliyor ve Galatasaray'ın oyununu çok eksiye düşüren bir şey bu.
Oyun kurma konusunda da maharetli değil.
Çok maharetli değil. Her ne kadar bazen kendini geliştirdiğini görsek de hani baskette bazı oyuncunun şutunu riske edersiniz ya savunma yaparken. Rakip takımlarda baskı yaparken hep Nelsson'un pasını riske ederek bunu yapıyorlar ve hep de sonuç aldıklarını görüyoruz.
Güzel örnek.
O yüzden <laughs> teşekkür ederim. O yüzden Nelsson konusunda teklif bekleniyor. İllüzyon dememin sebebi şu. 2 senedir yani Nelsson'a Galatasaray ciddi bir yatırım yaptı. İşte Danimarka milli takımı stoperi olarak almıştı. Şu anda bazen gidiyor bazen gitmiyor milli takıma. Yani böyle 7'ye aldık 20'ye satarız falan gibi düşünceler vardı ama biz bunun çok gerçek olmadığını gördük. Çünkü hiç o seviyelerde teklif almadı Nelsson.
Şu anda resmi bir teklif var mı? Mesela Burnley söylentisi vardı bir ara ama resmi bir teklif var mı?
Burnley'nin bir ilgisi var. Galatasaray'la da temasa geçtiklerini biliyoruz ama resmi teklif boyutuna gelmiş bir şey değil. Bu arada Burnley'nin de ilgisi kiralık olarak, yani bonservisle değil, kiralık olarak bir ilgisi var. Galatasaray yönetim buna da sıcak bu arada. Çünkü devre arasında hamle yapabilmek için şimdi stoperle ilgili gelebilecek oyuncudan bahsedeceğiz ama gelebilmesi için Nelsson'u göndermek lazım. Hem yabancı kontenjanı hem işte Avrupa listesi hem oradaki maaş bütçesi, hepsini düşündüğümüzde Nelsson'un ayrılması gerekiyor bir stoper alabilmek için. Kiralık da olsa ayrılığına izin verilecek ama henüz böyle ciddi seviyeye gelmiş, yani Galatasaray yönetimini heyecanlandıracak ya da Nelsson'a hazırlan denebilecek bir teklif gelmiş değil. Bunu bekleyeceğiz. Yani şimdi gelebilecek oyuncudan bahsedeceğim ama bu biraz Nelsson'a bağlı. Milan Skriniar ismi zaten çok fazla <clears throat> dile getiriliyor. Hatta biraz artık Galatasaray taraftarının sıkılmaya başladığını hissediyorum Skriniar ismini duymaktan ama transfer dönemi henüz resmi olarak başlamadı zaten. Yani
Evet, ayın 13'ünde başlayacak.
bitti bitiyor, geldi geliyor. Yani işler olumlu seyrediyor. Çünkü zaten görüşmeler en baştan beri Galatasaray adına olumluydu. Bunlar çok fazla dillendirilince, üstüne de biraz zaman geçince tabii taraftar için bir soru işareti oluşuyor. Oradaki süreci şöyle özetleyelim. Zaten Paris Saint-Germain elden çıkarmak istiyor. Oyuncu da süre bulamadığı için ayrılmak istiyor. Başka yerlerden talipleri de var. İşte İngiltere gibi, İtalya gibi yerlerden talipleri de var ama şu an masadaki en ciddi talibinin, en ciddi aşama kaydeden takımın Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz.
Bu arada Fenerbahçe iddiası da vardı. Onu Fenerbahçe bloğunda da konuşalım.
Yani Erdem de oradaki istihbaratını tabii ki söyleyecektir. Ama yani Galatasaraylı yöneticilerden benim edindiğim izlenim şöyle söylüyorlar. Biz şu an bugün mesela yarın transfer dönemi başlıyor olsa, resmi imza atabilecek olsak atabilecek seviyedeyiz diyorlar.
Önemli.
Sadece yapılan görüşmenin şu doğrultuda olduğu ifade ediliyor. 10 milyon euro yıllık maaşı var. 5'i ödendi yarım sezon için. Önümüzde 6 ay için ödenecek bir 5 milyon euro var oyuncunun maaşında.
Stoper için de büyük para.
İşte orada bütün parayı zaten Galatasaray yönetimi ödemek istemiyor. Paris Saint-Germain'in maksimumunu vermesini istiyorlar. Yani işte yarısı, yarısından biraz daha fazlası gibi bir rakamı Paris Saint-Germain'in ödemesi isteniyor. Mesela daha önce Icardi sürecinde Galatasaray bunu başarmıştı. Icardi'yi alırken çok çok ciddi bir rakamını Paris Saint-Germain ödemişti. Yine benzer bir durum olabilir mi düşüncesi var ama dediğim gibi Galatasaraylı yöneticilerin edindiğim izlenim, onların da ruh halleri şöyle. Biz oyuncuyla el sıkıştık. 300 bin euro, 500 bin euro yıllık maaşıyla ilgili konu rahatlıkla çözülebilir. İstediğimiz zaman yani Nelson bugün gitsin yarın imza attırabiliriz gibi bir düşünce içerisindeler. Bugünlük böyle bu durum ama dediğim gibi daha 13'üne yaklaşık 2 haftalık bir süreç var. Değişiklik olur mu? Olabilir. Transfer çok dinamik bir süreç.
Ziyech gidecek gibi gözüküyor. Hatta sert açıklamaları da zaman zaman sosyal medyada tartışılıyor. Şimdi Ziyech gittikten sonra kanat rotasyonunda da eli bir hayli zayıflayacak Galatasaray'ın.
Ya Ziyech çok da bir güç katmadı zaten rotasyona ilk bölümde.
Yani ayrı mesele de gene varlığı bir şekilde Ziyech var diyorduk.
Bazen yani hani Gibi dizisinde var ya, cebimde 10 lira olması hiç param olmamasından daha çok üzüyor beni diye.
Canımı yakıyor diyor.
Ziyech biraz şu an o durumda Galatasaray için.
Emre'nin bugün benzetmeleri çok iyi yalnız ha
Evet.
Muazzam.
valla.
Yerinde benzetme.
Açıkçası biraz yani Ziyech Galatasaray için o duruma geldi.
Emre bugün günündesin. 2025 Emre yaramış.
Aynen.
Teşekkür ederim. Yani şöyle, geçen sene en azından Ziyech bence önemli katkı yaptı Galatasaray'a. Yani istenilen seviyede miydi? Değildi. Ziyech çok büyük bir dünya yıldızı. Ha, o seviyedeyken o haliyle gelmedi tabii ki ama kalitesiyle geçen sezon zaman zaman şunu söyletti. Yani bu ligin en iyi oyuncusu Ziyech'tendi. Yani Icardi varken Galatasaray'da, işte Fenerbahçe'de Dzeko Tadic varken, Beşiktaş'ta önemli isimler varken az da oynasa kalitesini göstermişti ama bu sene bir kopukluk var. Zaten sezon başında da gönderilmek istendi. Ama şimdi Ziyech'le ilgili de bugün özellikle çok fazla aldığı ücretle ilgili bazı işte haberler var, bazı yanlış bilgiler var. İlk başta açıklanan bir rakam vardı Ziyech için. Yanılmıyorsam 3 milyon euro civarındaydı kap bildirimi ama bunun içinde işte bazı bonuslar var. Ziyech'in sakatlık yaşamaması halinde ödenecek rakamlar var. Ziyech Galatasaray'dan yaklaşık 5-5,5 milyon euro civarında bir ücret kazanacak bu sezon. Ve belli bir maça çıktığı takdirde de sözleşmesi otomatikman uzuyor.
Bu rakamı ödeyecek kulüp henüz bulamadı. Sene başında işte bir Arabistan'ı dolaştı menajeri. Çıkmadı istediği seviyede bir teklif. Yunanistan'a gittiler. Bu paraları veremeyeceklerini söyledi Yunan ekipleri. Şimdi yeniden böyle bir arayış var. Kesin olarak yolların ayrılması isteniyor ama Ziyech de hak edişi olan parayı almadan gitmek istemiyor. Bu da Galatasaray adına çözülmesi gereken bir sorun. Dediğim gibi ama rotasyonu çok etkileyecek bir şey değil.
Sergio Oliveira hamlesi biraz oyunculara kötü örnek oldu.
Öyle yani Oliveira ama çok yani böyle başlangıç itibariyle o imza atılırken buralara gelebileceği öngörülen bir hamleydi. Çünkü 30 yaşında 3 milyon euroya anlaşılmış bir oyuncu. 4 sene sözleşme.
4 yıl.
İkinci seneden sonra bunların yaşanabileceği zaten öngörülen bir şeydi. Ama getirirken de yine günün şartlarında konuşmak lazım. Porto'dan da aynı maaşı alıyordu. Yani daha düşüğüne de getiremezsiniz. O açıdan orada faydalanabileceği kadar faydalanmak istedi tabii ki Galatasaray. Ziyech konusu böyle. Bir de şimdi yine Paris Saint-Germain'den bahsetmişken yani Galatasaray'ın bence bu ara transfer döneminde en heyecan verici düşüncesi Kolo Muani düşüncesi.
Evet.
Çok çok önemli bir oyuncu ama Luis Enrique geldikten sonra orada kadro dışı gibi bir durumda şu anda hiç düşünülmüyor. Tabii ki çok önemli talipleri var. Çok üst düzey bir oyuncu henüz.
Aston Villa'yı gördüm. Bugün galiba Aston Villa'da istiyor gibi bir haber.
Ya İngiltere'den bir sürü takımın ismi yazılıyor. Daha üst düzeyde de zaten Aston Villa'da zirvede de yani isim olarak daha büyük takımların da adı geçiyor. Başka yerlerden İtalya'dan talipleri olduğu konuşuluyor. Mesela Skriniar'da Paris Saint-Germain maaşının bir kısmını ödeyelim'e okey ama Kolo Muani için kiralarız ama maaşını ödeyin deniyor. Burada bir ara formül bulunmaya çalışılıyor ve Galatasaray yönetimi bu konuda çok istekli. Yani büyük bir isim. 6 aylığına da olsa Osimhen'le birlikte Kolo Muani yan yana gerçekten çok heyecan verici.
Güçlü olur.
Zaten yani Galatasaray'ın şu anda ligin çok üstünde bir kadrosu var ama Avrupa içinde çok ciddi favoriler arasına sokabilir böyle bir hamle. Kolo Muani hamlesi. Bunun için çabalar var. Mikautadze ismi çok fazla konuşuluyor. Gündemi meşgul eden isimlerden bir tanesi. Geçen hafta konuştuğumuzda böyle herkes bitti bitiyor gibi bir artık olumlu bir durumdan bahsederken aslında çok da kolay olmadığını ifade etmiştik. İşler de o şekilde seyrediyor. Yani
Orada biraz Lacazette'in durumunu takip etmek lazım.
sözleşme yenilemediler. Yani sezon sonu
Lyon'daki tam bu ayrılığı okuyabilmek için.
ya aslında birçok tabii ki denklem var. Her transferde olduğu gibi. Bir kere Mikautadze'de şöyle bir özel durum var. Bu oyuncu işte Gürcü milli takımında oynuyor, Gürcü bir oyuncu ama Lyon doğumlu. Oraya bir aidiyet hissediyor ve bugüne kadar da istediği şansları çok fazla bulamadı Lyon'da. İşte gitti, kiralık gitti, başka yerlere gitti, tekrar geri geldi. Şu anda şans bulabilecek bir durumda ve bence çok önemli bir noktaya temas ettin. Lacazette'le eğer sözleşme yenilenmezse bir anda sezon sonunda, yeni sezonda Lyon'un birinci santrforu haline de gelebilir. Çünkü çok da transfer yapabilecek bir halde gözükmüyorlar açıkçası.
Aynen öyle.
Bunların hepsi denklemin içinde ve net bir talepleri var. 25 milyon euroluk bir bonservis istiyorlar. Yani Mikautadze bu arada bundan bahsettik ama kesinlikle ben buradan ayrılmam, Galatasaray'a gelmem gibi bir düşüncesi yok.
Bir orta yol bulunduktan sonra az önce Sara'da nasıl bundan bahsettiysek, Sara çünkü net olarak biliyorum, babasıyla konuşmuştuk transfer sürecinde. Net şunu söylemişti, yani Sara buradan ayrılmak istemiyor. Norwich'i çok seviyor.
Gabriel Sara'nın babasıyla mı? Nerede buldun babasını?
Babasıyla konuştuk. İşimiz bu.
<laughs> Şaka yapıyorum zaten.
Yok yok, hakikaten işimiz bu yani. Konuştuğumuzda şunu söylemişti. Yani Norwich'ten ayrılmak istemiyor. Buraya büyük bir aidiyeti var ama kulübün de ekonomik şartları çok iyi değil. Kulübe bir katkı yapacaksa o zaman ayrılabilir düşüncesi. Mikautadze'de de benzer bir durum olabilir. Yine İtalya'da Juventus'un da istediğini söyleyelim. Onun dışında atladığımız, unuttuğumuz bir şey var mı? Bir yine Galatasaray'ın önemli, işte az önce bahsettiğim o sadece devre arası değil, yeni sezonu da düşünerek yapabileceği hamlelerden bir tanesi Enzo Milo. Stuttgart'ta oynayan oyuncu. Yani çok şu an piyasa değeri olarak bakıldığında çok üst düzey gözüküyor. Ama ben biraz bu futbol piyasasını bilen insanlara sorduğumda, bu transfer işlerinden anladığını düşündüğüm insanlara sorduğumda çok olmayacak bir transfer olmadığını söylediler. Ama henüz yani çok gelişmiş bir durum yok. Galatasaray adına sadece gündemdeki isimlerden biri olarak değerlendirebiliriz.
Galatasaray'ın ayırdığı bir tahmini bütçe var mı mesela transfer için?
Tam onu söyleyecektim. Çok teşekkür ederim Furkan bu pası bana attığın için.
Rica ederim. Çünkü ben merak ettim. Gerçekten çok ciddi rakamlar konuşuluyor çünkü. Yani 18, 15, 20 milyon avro bonservis için ara transfer dönemi bir de.
Şöyle, plan şu. Aslında çok net yine o işte değişiklikte çerçeveden bahsettik. Galatasaray'ın da planı şu. Tıpkı Sara gibi 18-20 milyon eurolar civarında ama peşin olarak ödeme değil. Sara da çünkü taksitlerle ödenen bir bonservisi var. Uzun vadeye yayılmış bir 18-20 milyon euro ödeyebilecek durumu var Galatasaray'ın. Onun dışında da zaten isimlerden bahsederken hep kiralık vurgusu yapıyoruz.
Evet, kiralık formül.